Pekiştirme testi iki ile beraberiz. Bir ve ikinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplayın diyor. Agop, böyle güpegündüz fenerle ne arıyorlar ki? Kim bilir? Dilaver, burada bildiğiniz demekli bir adam var mı? Ne dedim, benekli adam mı? Ne diyeceksin oğul deyip devam ediyor metnimiz. Bu parçadaki numaralı sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Tabii ki iki numaranın yazımı yanlış çünkü kim bilir. Nasıl yazılması lazım? Ayrı yazılması lazım. Yukarıdaki tiyatro metninde ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Bir bakalım. Fener'de ne arıyorlar ki? Soru sorduğuna göre burada bir soru işareti olacak. Ondan sonra burada bildiğiniz benekli bir adam var mı? Bu da soru işareti olacak. Yanağı benli yanağı. Burada üç nokta getirilebilir. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Tavuk almıyoruz, adam alıyoruz diyor. Aramıyoruz. Buraya da virgül getirilmesi lazım. Bu durumda cevabında ne olması gerekiyor? Adana olması gerekiyor. Bu metinden hareketle Keşanları Destanı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. İşte herkesler burada. Benim şahsım, namusum hakkında itiraz olan varsa buyursun çıksın. Benim söyleyecek iki çift lafım var. Bu adam katilin biridir. Dayımı vurdu. Hepiniz biliyorsunuz. Kendinize katilden muhtar mı seçeceksiniz? Sen bunu bana katil değil misin? Yalan mı? Gayrı ben ne söyleyeyim ne zekatine diyecek yok. Bir hoş geldin demeden katil deyip çıktın deyip devam ediyor. Türk Edebiyatı'nın ilk epik tiyatrosudur. Keşanları Destanı doğru. Yöresel söyleşiler zaten var. Özellikle Zeliha'nın söyleşileri. Dönemin siyasi anlayışlarını baş kaldırma söz konusudur. Öyle bir şey söz konusu değil. Söyleşmeye bağlı bir anlatım kullanılmıştır. Karşılıklı konuşma var. Ali ile Zilha adlı tiyatro kişilerin konuşmalarına yer verilmiştir. Bu da doğru, zaten diyalog tekniğinden yararlanılmış. Dördüncü soru. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere Ahmet Kutsi Tecer'in konusunu ünlü Köroğlu hikayesini alan ve bir folklor araştırması özelliğini taşıyan, zaten adından belli, Koç Yiğit Köroğlu yazarın Dede Korkut üslubuyla eski Türk dilinden yarattığı unsurları zenginleştirdiği bir oyunudur diyor. E, orta oyun tekniğinden yararlanarak Batı'ya özenlerin eleştirdiği Köşebaşı adlı eserinde ise, ki zaten bu iki eser Ahmet Kutsi Tecer'in eserleridir. Onun için cevabımız Adana'dır doğal olarak. Evet. Özge virgül etrafına bakındı. Ondan sonra yine virgül yutkundu virgül gözlerini ovaladı. Bir an şunu düşündü. İki nokta gitsem mi? Bu da soru işareti olur. Şimdi baktığımız zaman bir an şunu düşündü. Şurası nokta virgül deniz olması daha şey. Özge etrafına bakındı virgül yutkundu. Şurada virgüller olduğu için buranın e, Noktalı virgül, sonra virgül virgül iki nokta soru işareti olarak devam etmesi lazım. Çünkü gitsem mi diye soru soruyor. Belki C şıkkında şunu da noktalı virgül şey soru işareti yapsaydı doğru olabilir idi. Onu da söyleyelim. Altıncı soruya geldik. Şimdi inançlarımız bizi desteklemiyorsa, inançlarımız olumlu değilse onları değiştirebiliriz. İşte ilk adımı attınız, bazı şeylerin farkına vardınız diyor. Şimdi inançlarımız bizi desteklemiyorsa virgül, inançlarımız olumlu değilse şuraya noktalı virgül, onları değiştirebiliriz demesi lazım. Evet, işte ilk adımı attınız, virgül, bazı şeylerin farkına vardınız demesi lazım. Evet. Şimdi baktığımızda şöyle virgül, nokta, değiştirdiniz, nokta. Evet. Cevabın C olması gerekiyor bu durumda. Geldik yedinci soruya. Cumhuriyet dönemi tiyatrosu ile ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır diyor. Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosu Milli Edebiyat döneminde başlayan gelişimine devam ettirmiş, daha güçlü bir yapıya başvurmuştur. Doğru. Genç Cumhuriyet'in ilke ve metotlarının yaygınlık kazanmasıyla akılcı bir tiyatro anlayışı ortaya çıkmıştır. E, bu da doğru tabii ki. Özellikle Haldun Taner'in şehir tiyatrolaşma girişimleri Türk tiyatrosunun gelişimine olumlu katkıda bulundu. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatronun bir arada görülmesi söz konusudur. İlk kadın tiyatro sanatçısı Afife Jale'dir. Bu da doğru ama Haldun Taner'in e, Türk tiyatrosu açma girişimi değil, Haldun Taner değil, e, burada Muhsin Ertuğrul denmesi lazım. Onun için cevap hangisi? Ceyhan. Geldik sekizinci soruya. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Genellikle bir sanat değeri taşımayan, bu nedenle de edebi tür sayılmayan, öğretme, tanıtma ve tasvir etme amacı taşıyan, konulara bakımından bir bölgeyi, bir eşyayı veya bir insanı işleyen, son yıllarda gazeteyle birlikte yaygınlaşmış, görüntü iletişim araçlarının yaygınlaşmasıyla beraber bu tür ayrı bir mahiyet kazanarak televizyon ve sinemaya taşınmıştır. Bu tür nedir? Röportajdır. Öyleyse cevabımız Ceyhan'dır diyor ve bu testimizi de bitiriyoruz.